Evet dostlar, herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Kendinize dikkat edin. Etrafta çok hastalık var. Şimdi videolarımızın altına gelen birkaç tane soru var. Onlardan bir tanesi olan tavuklar neden uçamaz diye sorular geliyor. Malum biliyorsunuz tavuklarla ilgili videolar çekiyoruz. Bununla da ilgili sorular geliyor bazen. Onunla ilgili şimdi bildiklerimizi paylaşalım. Güzel bir bilgi paylaşımı olur inşallah. Kameramızı çevirelim tavuklarımıza. Tavuklarımızla beraber, görüntüsüyle beraber anlatmaya çalışalım bildiklerimizi arkadaşlar. Evet dostlar, şöyle güzel yeşillik bir görüntüyle bildiklerimizi paylaşmaya başlayalım. Şimdi dostlar, tavuklar neden uçamaz diye bir soru var biliyorsunuz. Çok da meşhur bir soru. Bildiğiniz üzere tavuklar kuş cinsinden bir hayvan. Fakat uçma yetenekleri yok. Şimdi bazı rivayetlere göre, bazı söylentilere göre işte şöyle söylüyorlar. Tavuklar işte önceden uçabiliyordu. Yüzyıllar önce, binlerce yıllar önce uçabiliyordu. Fakat sonra evrim geçirdi tavuklar. Evrim geçirdiği için uçamıyorlar diye bir şey söylüyorlar. Fakat dostlar şöyle söyleyeyim. Evrime zaten oldum olası inanmış biri değilim. Çünkü evrim diye bir şey yok gerçekten. Yani bir varlığın sonradan şekil değiştirmesi gibi bir şey bilimsel olarak da bu mümkün değil arkadaşlar. Zaten kromozom sayılarından da şeylerinden de tamamen yapı değiştirmesi yavaş yavaş dahi olsa bu mümkün değil. Tavuklarda da bu böyle dostlar. Biliyorsunuz Endonezya'da bu bizim bildiğimiz tavukların yabani cinsleri halen daha hayatta yaşamlarını sürdürüyorlar. Yabani olarak yaşamlarını sürdürüyorlar. Dışarıdan herhangi bir müdahale yok. Tavuklar tamamen kendi doğal ortamlarında yaşamlarını sürdürüyorlar ve o hayvanlar da uçamıyorlar. Tavukların belli bir uçma kapasiteleri var. Yani yaklaşık bir 10-13 saniye falan, dünya rekoru zannediyorum 13 saniye diye biliyorum ben. Yanlış da biliyor olabilirim. Çok uzun mesafe uçamıyorlar. Tavuklar yapı olarak dostlar kuşgillerden olduğu için hava keseleri, yani şöyle söyleyeyim, tavukların %75'i boşluk diyebilirim vücutlarının. İçinde 13 tane hava kesesi var. Aslında uçmak için değil ama kuş türünden olduğu için yapıları buna müsait. Fakat ne aerodinamik yapıları, ne kanat yapıları, ne bacak yapıları uçmak için elverişli değil. Tavuğun bedeni, kanat yapısı birbirine uyumlu olmadığı için o bedeni o kanatlar kaldıramıyor. Tüy yapıları buna uygun değil. Kendi iç hava keseleri de çok uçmaya müsait değil. Ama kuşgillerdendir. Yerde yürürler. İhtiyaçları olduğu anda uçma gereksinimi duyarlar. O da hızlarını arttırmak içindir dostlar. Öyle çok Saatlerce, dakikalarca havada kalmaları mümkün değil. Bilimsel olarak da incelendiğinde tavukların bu yapılarıyla uçmaları anormal bir durum olur. Yani öyle söyleyeyim. Bilirsiniz mesela tavukların, horozların vücut yapıları değişkenlik gösterebiliyor. Bazıları çok tombul oluyor. Bazıları ince, zayıf, ince, zayıf oluyor. Bazılarının tüy yapıları daha farklı oluyor. Şimdi bu uçmaya daha yakın, daha uzun mesafe uçabilen cinslerin, uçmaktan kastımız buradan işte kümesin belki ortasına kadar ancak uçabilirler. Öyle söyleyeyim ben size. Bu tombik olanların, işte ne bileyim işte tüy yapıları biraz daha kabarık olanların uçma mesafeleri daha kısa oluyor. Ya kuşların uçmasıyla tavukların uçması tamamen bambaşka bir şey. Hani uçmaktan kastımız öyle saatlerce havada kalmaktan bahsediyorum. Kazlar mesela. Yabani kazlar saatlerce uçabiliyorlar. Fakat tavuklarda öyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer evrim diye bir şey gerçekleşmiş olsaydı illaki bunun yanında bütün tavukların evrimleşmesi diye bir şey söz konusu değil. İllaki bunun yanında uçabilen cinsleri de olurdu. Sonuçta bunların hepsi evcilleştirilmiş değil. Çünkü onların savundukları şey şu. İnsanlar tavukları evcilleştirdiği için tavuklar uçmayı unuttular. Yabanileri var. Yabaniler de uçamıyorlar. <laughs> Yani hiç insan eli değmemiş ormanlarda, hiç insan yüzü görmemiş, sadece kameralarca tespit edilmiş tavuk aileleri, kolonileri var. Ama bunlarda da uçabilen cins yok dostlar. Ne bizim beslediğimiz tavuklarda hobi amaçlı, ne profesyonel beslenen tavuklarda, ne yabani tavuklarda uçabilen yok. Demin dediğim gibi bunun için ne vücut yapıları uygun, ne tüy yapıları uygun, ne kanat yapıları uygun. Mesela kanatları çok kısadır. Çok uzun tüyleri yoktur. O uzun kanatlar, uzun tüyler olmayınca da o vücudu kaldırabilecek herhangi bir güce ulaşamazlar. Hızlı koşmak için kanatlarını kullanırlar. Kısa mesafe yüksekliklere uçmak için kullanırlar. Yani yükseğe zıplayabilmek için. Tehlikelerden kaçabilmek için. Onu da şöyle söyleyeyim dostlar. Tavuklar özgür ortamlarında gelen tehlikelerden %95 oranında kaçma şeyleri var, şansları var, yetenekleri var. Öyle söyleyeyim ben size. Yani herhangi bir yırtıcı geldiğinde Allah da bunlara böyle bir yetenek bahşetmiş. Onu da ne sayesinde sağlıyorlar dostlar? Kanatları sayesinde sağlıyorlar. Çok hızlanabiliyorlar, zıplayabiliyorlar. Yükseğe <laughs> zıplayabiliyorlar. Mesela ayaklarının yetmediği anda, yani koşarken mesela hızlı koşmaları gerekiyor. Kanatları çırptıkları anda böyle uzun mesafelerde zıp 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 zıp, hani böyle suyun üzerinde taş zıplatır gibi Hızlıca koşmaya başlayabiliyorlar ve tehlikeden kaçabiliyorlar. Demin dediğim gibi Allah bunlara böyle bir yetenek bahşetmiş. Belki de hani illa kanatları var diye uçmak değil de belki de tehlikelerden kaçmak için <laughs> vermiş Rabbim bunlara. O sebeple dostlar, tavuklar neden uçamaz? Aerodinamik yapıları müsait değildir. Kanat yapıları müsait değildir. Vücut yapıları müsait değildir. O sebeple de hayvanlar uçamazlar. Her kanadı olan uçmak zorunda değil. Evrim geçirmemiştir. Tavuklar uçamazlar. Bu 100 yıl önce de öyleydi. 1000 yıl önce de öyleydi dostlar. Zaten bunun ispatını sağlayan herhangi bir şey de yok. Yani uçtuklarına dair herhangi bir kanıt yok arkadaşlar. O sebeple de tavuklarımızın neden uçmadığını böylece anlatmış olalım. Ayak yapıları da bacak yapıları da uygun değil. Zaten uçmayı da bilmiyorlar. <laughs> Böyle de bir durum var dostlar. İnşallah dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Faydalı olmuştur. Gene sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu da beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendikçe, paylaştıkça videolarımız daha kıymetli hale geliyor. Hepinizden bunu rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.